Merhaba, bugün on dört Mayıs iki bin on altı. Sevgili Boğa, doğum günün kutlu olsun. Bu yıl geleceğini ve kariyerini şekillendirecek konularda oldukça kararlı ve hırslı olabilirsin. Yılın ilk yarısı yüksek özgüvenin sosyal yaşamını da hareketlendirebilir. Özellikle bahar aylarında ilişkilerinde önemli kararlar alman, bazı geçmiş ilişkilerini gözden geçirmen mümkün. Ebeveynlerinle ilgili bazı sorumluluklar yaz aylarında seni meşgul edebilir. Maddi konularda genel anlamda şanslısın. Temmuz ve Kasım aylarında eline toplu para geçebilir ve kazançların artabilir. Yüksek öğrenimde önemli başarılar elde etmen de mümkün. İnanç ve maneviyat alanında büyük açılımlar yaşayabilir, kutsal yerlere ziyaretler yapabilirsin. Eylül ve Ekim aylarında aşk yaşamın ve çocuklarınla ilgili konular öne çıkacak. Yılın son döneminde ise iş ve kariyerde başarı ve takdir seni bekliyor olacak. Emeklerinin ve sabrının sonuçlarıyla karşılaşabilirsin. Mutlu yıllar.